Abi vallahi bak eve bile uğramadan buraya geldim ha.
Zahmet etmişsin.
Ah Mustafa abi kurbanın olayım, gözünü seveyim. Sen bana niye tafralanıyorsun abi? Ben arayıp haber vermedim mi sana babam Mahir'le konuşamadı diye?
E verdin de neye yaradı?
Ne bileyim ben. Abi ben üzülmüyor muyum sanki Sıla'nın haline? Ben de sizin taraftayım biliyorsun.
Ama senin de soyadın Yılmaz. Değil mi?
Ya bırak Allah aşkına. Yılmaz'da ne oluyor? Görüyorsun işte. İtilmiş ferman, kakılmış ferman, beceriksiz ferman. Ya babam bana geçen gün ne dedi biliyor musun? Hayatında dedi bir kere işe yaradın. Onda da sevdiği alırken dedi. Düşün bak. Adam beni yok biliyor ya. Ben onu zaten kendi irademle yapmadım ki. Sen de bana kalkmışsın, senin soyadın Yılmaz diyorsun.
Bak, kızım hamile olmasa Allah şahidim ki o Yılmazların kapısından bir daha geçmeyeceğim. Eceldir, kaderdir. Nişanlısı öldü deyip kapatacağım mevzuyu. Ama öyle bir duruma düştüm ki elim kolum bağlı.
Biliyorum abi, biliyorum. Vallahi Mahir'in hiç gelesi yok bak, ben sana onu diyeyim. Biz bu kadar hazırlandık, süslendik, püslendik, kalktık ta Denizli'ye gittik. Kapı duvar. Adam babamı konuşturmadı bile. Herifte havalar bin beş yüz. Koskoca Asaf Ağa'yı kovdu ya. İnan bak elimde olsa Sıla'yı ben alacağım, kapatacağım bu mevzuyu.
Ne diyorsun lan sen?
Abi yanlış anladın. Yani ben o manada demedim. Çocuk babasız doğacak ya. Ailede de başka erkek yok biliyorsun. Bizim şey...
Ferman, saçma sapan konuşma. Canım burnumda zaten. Ya anam baban resmen bizi oyalıyor.
Vallahi bence de öyle abi.
Ya delireceğim. Bir çıkar yol bulamıyorum.
Mustafa abi. Bir kan davası çıkarsa sizinkiler ilk beni vurur hemen.
Oğlum sen buraya beni delirtmeye mi geldin lan? İlk önce benim kızım gider. Sonra sen. Sonra geride kim varsa artık. O köşkü başınıza yıkarlar.
Vay babanın kemiğine. Vay babanın kemiğine. Aile faciasına döndü yemin ediyorum. İki dakikada nereden nereye geldi konu ya.
Bak Ferman, sana da söylüyorum. Şahit ol. Eğer bizi böyle ortada bırakırsanız Allah şahidim olsun ki babamlara kalmaz. O kan davasını ben başlatırım. İlk de senden başlar.
Yorgan gitti. Dava bitti. Dökülecek bütün kanı ben döktüm. Korkma baba.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.